Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kira sözleşmesi yaptık ama kira sözleşmesine bir yıl vesaire süre koymadık. Ne zaman çıkarsan gibi yaptık. Ya da bir mesela dozeri, kepçeyi kullanmak için sözleşme yaptık. Buna da kira sözleşmesi diyoruz. Caiz midir? Cevap. Kiralama sözleşmesinde süre bulunmalıdır. Fıkhımızın emrettiği budur. Bir gün, bir hafta, bir ay, bir sene, 10 sene, 20 sene süresiz bir kiralama olmaz. Doğru, fıkha uygun bir kiralama sözleşmesinde ev kirası, dükkan kirası, makine kirası aynı süre olunacak. Şu kadar zaman için geçerlidir bu denecek. Sonra da mesela şu denebilir. Yenilemediğimiz zaman bu, yani sözleşmeyi bir daha yazmadığımız zaman aynı şartlarda devam ediyoruz demektir. Olabilir. Bu da yalnız konmalı. İkinci süreyi onaylama tarzı olur bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.